Arkadaşlar merhaba hepinize. Yarınki Ankara yarışlarını vereceğim ama ondan önce kısaca İstanbul'u değerlendirelim. Yani genel olarak başarılıydık. Bir koşuda yanıldık. Onda da neden yanıldığımız belli zaten. Startta kalır diye yazmadığımızı belirttik. Ama altılı da pek bir para vermedi ama birçok koşuda ilk iki, ilk üçü rahatlıkla bildik. Günün ilk ayağında zaten verdiğimiz hatta birinci, ikinci, üçüncü at çıktı. Cool Star'ı övdük ama Saadettin biraz geç atak yaptı. Alan at kazandı. O da verdiğimiz üçüncü attı. Tek aşkımı vermedim. Geçen yarış starttan hiç çıkmadı ama bu kez çıktı ve çok rahat bir yarış kazandı. Yani yarış taktiğine Roman olur böyle koşmaz yani. Benim günümden numarayı alıp gidiyor. Kendini de bitirdi. Benim günümü de bitirdi. Yani Roman olur iki gidebilen bir at. Niye ısrar ettiler anlamadım yani. Zülfikar Karabulut'a mı acaba böyle bir taktik verdiler? Yarış dolayısıyla bekleyen atlara yaradı. 3 tane bekleyen at, hatta 4 tane bekleyen at 1, 2, 3, 4 oldu. Ya bizde var mıydı? Yok. Tek aşkım dediğim gibi starttan çıkmadı diye. Demek ki ilgilileri çözdüler bu problemini. Belki de geçen yarış çok startta beklediler bazı problemlerden dolayı. Ondan da etkilenmiş olabilir. Serseri atı banko verdik. AGF'de 3. at çıkmıştı. Kazandı, bizi yanıltmadı. 3 lira yanına geldi. Bence rahat bir yarış kazandı. Yani zaten kısacı bir at. Yani 1200, 1300, 1400'lü bir at. HFDF'de sürpriz bir at arkasına ikinci oldu. Sıralı 2, normal 2, 24, sıralı 2, 36 lira verdi. Ersavaş Koca Kayalık bir at değil dedim ama Koca Kaya benim yanılttı. Şov yaptı yani. Sadece Ersavaş'ta değil. Bugün şov yaptı. Bir gün önce Adana'da o kadar kötüydü. Bir gün sonra da İstanbul'da şov yaptı. Ersavaş'ta ilk atımızdı. Kazandı. Beautiful Ece'yi başta verdik. Dayanamadı. Sonlarda yine Kocakaya Annabella ile çok iyi geldi. O da 3. 4. at vermiştim. Pelentido'da da yine verdiğim atlardan biriydi. Jack Sparrow ilk at olarak verdim. İyi koşacağını söyledim. Beni yanıltmadı. Lex Stallions gelseydi çok üzülürdüm. Çünkü çok oynadım bu atı. Son 2-3 yarış hep oynadım. Dün bir yazmadım, neredeyse yatırıyordu bizi. İkinci altı için bahsediyorum. Yine 7. koşu Lucia ve Fıratlı'yı başta. Lucia'ya ikinci at verdik. Fıratlı iyi koşmadı bence. Biraz mesafe mi uzun geldi? Yoksa bugün için kötü müydü bilemiyorum ama beklenen yarışı yapamadı bence. My Private'ı söyledim. Çok rahat kazandı zaten. Son ayakta da 3, hatta ilk 4 atımız 1, 2, 3, 4 oldular. Altıda bir şey vermedi. İki misli yakaladık ama yani pek bir para vermedi. Gelelim yarınki Ankara'ya. Küçük kurgular vereceğim. Her iki altılıya da çok da büyük kurgu verilecek gibi bir program değil. Gerçi Ankara bu belli olmaz ama sizler isteyenler büyütsünler. İsteyenler verdiğim atları başta verip başta değerlendirip misli oynasınlar.
Tercihi size bırakıyorum. Ben anlatıyorum. O benden alabildiğiniz gibi alın yani nasıl düşünüyorsanız. Birinci koşuda 4 numara Can Do It. Yani bence çok iyi bir yarış yapar yarın. Büyük ihtimalle Jacinda kaçacaktır. Can Do It onu takip edebilir. Navona belki önlerde gidiyor bazen. Lucky Storm'un bir arası var. Popular City'de idmanda fena değildi. Yani özetle ben buraya önce 4 numara Can Do It, sonra 1 numara Navona, sonra 5 Jacinda ve 6 Popular City'de idmanda beğendiğim için yazıyorum. 4, 1, 5, 6. Günün ikinci koşusunda bence 4 numara Diomedia bu grubu geçer. Dilbağ da deniyorlar. Yani bence hem fizik olarak çok iyi bir at hem de orijinal olarak güzel bir at. Yani Kasovari'de bir Anacamput For yavrusu. Hemen hani çok iyi. Yani bu at hem çimde hem kumda gider bence. Son yarışında beğendim. Bu grubu geçmesi lazım. Yani normal şartlarda çok rahat geçmesi lazım. Ama at yarışı tabii olmaz diye bir şey var. Ben zaten büyük favori de çıkar diye tahmin ediyorum. Bence banko olur 4 numara Diomedia. Üçüncü koşuya geldiğimde 3 numara Rock Kingdom yine kazanabilir. Her şey onun lehine görünüyor. Eğirmen baskı yapsa da 2 de gidebiliyor Rock Kingdom. Fiziği de müthiş bir at. İri bir at. Çok bayılıyorum böyle atlara. Yalnız bu White Spear acaba diyorum Rock Kingdom hani Airman'i takip eder veya önde giderse Trillia'da onu kaçırmamak için erken kapışırlarsa geriden White Spear kopup gelir mi diye tereddütlerim var. O yüzden 3 Rock Kingdom'ın yanına 5 White Spear'i tavsiye ediyorum. 3-5. Dördüncü koşuya geldiğimizde yani 5 numara Atlas'ım dikkatimi çekiyor. İyi koşacaktır. Benim ilk şanslı gördüğüm attır. Son dördüncülüğü de fena değil. İyi bir yarış bekliyorum Atlas'ından. İlk rakibi bence 4 numaralı Moldau. Bu kez çok uygun bir grup bulmuş. Mesafe de uygun. İyi bir yarış bekliyorum 4 numaralı Moldau'dan. Bir de 2 numara Ennabi diyorum. Bu at hep ağır kilolarla koştu. Bu kez daha nispeten uygun kilo. Adana'da 1400'de 1500'de bir tane yarış kazanmıştı Müslüm'le. Furkan Çetin biraz sert binebilirse olabilir yani bu at. 1400'de kazanmış, evet. 1900'de kazanmış da 1400'deki yarış aklıma geldi. 5-4-2. Beşinci koşuya geldiğimizde yani 6 numaralı Ağaca Bey için çok ideal bir yarış. Çünkü önde onu rahatsız edecek at yok. Belki Azat, belki Leyla Sultan ama Leyla Sultan çok bozuk. Ne kadar baskı yapar ama Müslüm akıllı bir jokeydir. 2 de gidebiliyor Ağaca Bey'i. Bu kez her şey lehine. Benim ilk şanslı atımdır Ağaca Bey'i, 6 numara Ağaca Bey'i. Ara veren yani 28 günlük bir ara veren 5 numara Maria Güzeli İdman'da fena görünmüyordu. Yarış benim düşündüğümün aksine çok hızlanırsa sonlarda 5 Maria Güzeli gelebilir. 4 Sufle'de olumlu gelişmeler var. Fena koşmuyor. 3 atla geçeceğim ben burayı. 6-5-4. Son yarışta bizi yatıran oğlum benim. Yani ben yazmayacağım. Geçen 2400 yarışta yaklaşık 2.8 saniye geç çıktı. Ama yarış çok yavaş başladığı için hemen gruba girdi ve kazandı. Bugün 59 kilo. Ben yazmayacağım. Yine gelir yatırırsa yatırsın. Yapacak bir şey yok. 5-4-2.
Ama dediğim gibi arkadaşlar, pardon özür diliyorum. Bir önceki koşu 5-4-2 idi. 5. koşu 6-5-4. 6-5-4. Ağaca Bey, Malya Güzel, Sufle. Ama dediğim gibi yani sonuçta bizim bu bir öngörüdür, bir tahmindir. Sizlerin de gözüne çarpan, beğendiğiniz atlar olursa yazabilirsiniz arkadaşlar. 6. koşuya geçiyorum hemen. 3 numara Aypars için ideal bir yarış. Yani önde onu rahatsız edecek at yok. Birkaç yarıştır hep böyle diyoruz. Duruyor, bir şekilde birine geçiriyor ama yarın sanki geçilmeyecek gibi bir hissiyata kaptırdı beni. En şanslı gördüğüm at 3 numara Aypars. İlk rakibi bence böyle mesafelerde daha iyi olan 6 numara Özbatu. O da zor kazanan bir at ama kazandı mı da güzel kazanıyor. Daha sonra son yarışında kıpırdayan 4 Doğru Yiğit ve 5 numaralı Kervantay'da ilk kum yarışında fena koşmadı. Ankara Kabakulundan bahsediyorum. O da yazılabilir. 3, 6, 4, 5. 7. koşuya geldiğimizde yani 5 numara Gözpınar'ı ideal bir yarış bulmuş şu anlamda. <coughs> Önde onun rahatsız edecek at yok. İstediği tempoyu kurup gidecek. 2 numara Cihan'a Vedal ama iyi sprint atan bir at. İyi bir yarış yapabilir. Yarın büyük ihtimalle çok büyük AGF çıkacak olan 3 numara Halim Ağa'da 3. atımdır. 59 kilo biraz zorlanabilir gibi geldi bana. Taylarda her kilonun önemi var. Ben önce 5 Gözpınar'ı, sonra 2 Cihan'a Bedel, daha sonra 3 Halim Ağa diyorum. Günün 8. koşusunda 3 numara Dalia Polarin bence bu yarışı kazanır. Benim bankomdur. Yani son yarışta gereksiz bir kısa vade koştular. Son 400'lere kadar da mücadelenin içindeydi. Fena değildi at. Bence yarın Kocakaya'yla bu grubu geçer diye düşünüyorum. Benim bankomdur. Günün son ayağında ise en şanslı at 1 numara Baltazar. 8 numara King Avşar'a dikkat edin, bir yarış gördü. 12 numaralı La Petra, 4 Zerenatun, 5 Crispy diyorum. Son ayakta yani kim gelse şaşırmayacağımız türden bir yarış. 1, 8, 12, 4 ve 5 benim sıralamam. YouTube'da abone değilseniz abone olun. Lütfen mesajlar ve yorumlar için hepinize teşekkür ediyorum. Ücretli olan WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz numaramız 0545 625 50 93. Sevgiler, saygılar, hayırlı akşamlar.